İnerken ayrılın da beyler. Aynı evleri lootlamak zorunda kalmayalım. Kronos'un zaten lootu sıkıntılı. Karşıya inen var. Geldi bir ekip geldi. Baydım karşıyı. Bir baygın var karşıda.
Enemies ahead!
Oynamasaydın keşke. At infonu reis.
Help! There are enemies nearby! Help!
Ne ara öldünüz be arkadaş ya.
Awesome. Please recall me.
Çağıracağım bir saniye arkadaşlar. Lootlamına hiçbir şeyim yok. Bir saniye şunları.
Sabahtan beri sesim, sesim açık gelmiş bana benim. Konuşuyorum ya. Sen videosun, videosun değil mi abi?
Dört numara sen burada dur. Dört numara burada dur sen. Ben kaldırayım adamları. Başka biri olur mu? Adam. Ah gördü beni. Burası sıkıntı. Adam çağırdıysa bunlar büyük ihtimalle.
Çağırabilecek misin? Ben gideyim mi çağırmaya?
Sen gidebilirsen. Şimdi burada bir gerçek adam vurdum.
Tamam.
Arkası var mı yok mu bilmiyorum.
Tamam tamam ben ben çağırıyorum tamam.
Sana zahmet. Kendini öldürttü gerçi de. Bunu başka bir yerde arkadaşları var, burada değil.
Benim olduğum yere biri motorla gelmiş adamı çağırmaya ama kendisini göremiyorum şu an. Sen kendini öldürtme, ben kaldırma oynuyorum.
İstiyorsan kaldırabilirim. Burada kimse yok.
O zaman kaldır.
Kaldırıyorum ben kral. Kaldırıyorum.
Kaldır, ben burada. Tamam tamam aç.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Önüme drone, drop attı. Arap A F K mısın?
Enemies ahead.
Geldim abi.
Loot'unu yap.
Enemies ahead.
Buraya giren olmamış. Bir saniye. Çok uzağa siz acı.
Çok önemli bir şey diyecektim sana, önemli de. Ne diyecektim ya? Ha sen video, video mısın diyecektim.
Evet evet. Sen loot'unu yap. Ben de şu drop'u alıp gidelim.
Üç numara o evin içinde adam var. Bak çatıda adam var.
Groza var. Al istersen Arap.
Alırım abi. Hı.
Ben arkadaşlara doğru oynuyorum.
Sizin oradalar mı? üç numara. Var mı daha? Bitti galiba.
Abi. Bir tık daha akıcılaştı abi. Yalan yok.
Önümde bir adam var. Galiba bot.
Enemies ahead!
Benim sesim zaten.
Kronos'ta bir adam var.
Enemies ahead!
Benim yanımda.
Ha.
Botmuş. Geliyorum. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Geldik. Oyna üç numara, sen de oyna. Var mı fazla?
Bende yok.
Sende yok mu? Tamam. Adam indi. Adam indi.
Enemies ahead!
Üstü senin olduğun, çıktığın eve adam indi.
Marked a location.
Yeşilde. Duyuyorum sesini. Benim çıkmamı bekliyor büyük ihtimalle de. Evet gördüm, şimdi gördüm.
Bir adamdan var abi. Bu bomba attı birisi bana
Burada
Marked a location.
da.
tam pencerede. Çok iyi.
Yön yok, vurdum.
Oynadım oynadım oynadım. Yukarı kaçacak büyük ihtimalle.
Oyna kral, bir saniye bekle, beraber oyna.
Aşağı atladım.
Yukarıda abi.
altı x attım. Ses var herhalde. İyisin, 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 iyisin. Alan oynuyorum. Gerçi alan çok vurmuyor mu?
Abi benim oyun kasıyordu adam. He?
Sesini kapattı konuştu.
Yok abi.
Efendim.
Şimdi hakkını yemem abi. Adamla karşılaştığım zaman biraz daha şey yapıyor. Yükseltiyor abi. Bir de kasmayı engelliyor bir tık. Yalan yok yani.
Vardır bir esprisi.
Vardır vardır. Olmasa bunu böyle koymazlar abi ya.
Yani ben çok fark edemiyorum ama.
Senin bilgisayarı iyi abi zaten. Sen fark edemezsin. Benim bilgisayar o kadar iyi olmadığı için. Benim ekran kartı kötü. altı yüz otuz iki gigabayt yetmiyor abi, iki gigabayt oyun için. dört numara salsana botu.
Neyse.
Ederdim de küfür yemeyiz. Şey, bir şeydeyiz, bir şey demezsin. <clears throat> Boş insanlarsın, bir şey demiyorum başka.
Nerede bu adamlar ya?
Enemies ahead.
Midiye geldim hala kimse yok.
Adamlar burada benim olduğum yerde üç kişi destek lazım.
Sen? Üç numara mı? Geldim.
dört numara, dört numara, dört numara.
Sen ne? Abi sana çok uzağız ha.
Enemies ahead.
Burada dolu. Baydım.
Nerede abi?
Öldü. Kaskı yoktu, direkt öldü. Karşıya geçiyor.
Şu tarafta mıydı?
Marked a location.
Önüne geliyor dört numara. Gel, ben dört numaradayım. Mavide adam.
Marked a location.
Abi mavi neresi? Bir info falan sallayın ya.
O tepede de, tepede
Şurada mı?
Abi bak dört numara,
Marked a
de adam var.
dört numaradayım.
location.
O tepe, şurada, şurada.
Aynen o mavide.
Enemies ahead.
Şurada da adam var. Şurada
Help!
Tamam.
da adam var.
Ama o zaman ben de üçteyim.
Tamam. İşte o. Tamam.
There are enemies nearby.
Acele etme.
Tepedeki adam atladı geliyor.
Onun benden
üç numara bir e, info.
Enemies ahead.
senden haberi var mı o tepedeki adamın?
Bunun haberi yok.
Tamam.
Alanda değil, görüşme değil. Ben aşağıdakine odaklanmış, onun çıkmasını bekliyorum.
üç numara seni tutamam ben. Gelmem oraya.
Ha, adam burada.
Ben burada tutuyorum abi.
Abi nasıl nasıl düşmedi? Tamam.
Nerede abi adam?
Bana gelmelisin.
İşaret at abi, ben adama sıkıyorum karşıdan.
Bana gel. Dört numara, dört numara. Abi dört. Abi. Nereye atıyor bize ya? Bak sağdan atıyorlar, bak dikkat et.
Marked a location. Enemies ahead.
O adamlar senin önünden geçti, nasıl görmedin ya?
Thank you.
Evden nasıl çıktılar o adamlar? O kadar çok vurdum ki ikinciye başka biri vurdu. Bak. Abi kaç kişi bunlar ya bana sıkıyor? Nereden sıkıyor bu? Çatıdan mı sıkıyor? Ben görmüyorum, adam beni gör. Ha gördüm gördüm gördüm. Kal öyle, kal öyle.
Enemies ahead.
Kal öyle, alacağım kafanı, kal. Burada.
Marked a location.
Bir tanesi de burada.
Marked a location.
Göster.
Help!
Ya abi nereden vurdu yeter be. Gel gel lan buraya bu.
Marked a location.
Oğlum git lan git artık git git.
Çok yanlış yere oynadın.
Bana biriniz gelmesi lazım abi.
Nasıl geleceğiz Arap sana? yüz altmış metre.
Yanlış yer oynamadım abi.
Yanlış yere oynadın. Niye basıyorsun adamların önüne?
Basmadım abi, bir neti arkadaki adam vurdu ya. Benim önündeki adam vurmadı. Bastım adamla. Arkadaki şerefsiz vurdu beni. Sis daha yok mu abi ya? dört numara.
Kral sis yok.
Önümde adam ya.
dört numara gel bana abi gel. Cevap Bey gel. Alırsın adam adam arkadaki sise gitti. Gel sen adam başka yerde. Gel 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 gel. Aynen öyle tamam. Gel. Gitti adam. Karşıdaki adam bayıldı.
Tut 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 tut. Ben burada iki kişiyi vurdum.
Öyle kafanı gösterme.
Tut.
Aynen öyle göster, öyle göster. Aynen öyle dur.
Son bir, son bir o. Son bir, son.
Sağ tarafa doğru açıl.
Thank you.
Bir dakika, acele etmeyin abi. Arap bir sakin. Son bir kaldı. Bas canını falan. Adamın infosundan haberim yok.
Önümde.
Önün. Yattı bir yere.
Help!
Burada canı yok. Burada yedi canı yok.
Watch out! Help! There are enemies nearby.
Helal. ikide iki mi?
Elinize sağlık.
ikide iki mi abi?
İkide iki bin aynen.
Sen bun, sen bundan sonra videoya başlat abi oyuna girdiğim zaman.
We are number one.
Ne olursa olsun. Bize gaza mı geliyorsun? Ne yapıyorsun abi sen? <laughs>